Emekliler bu yıl enflasyon zammı yanında bayram ikramiyesi, bayram ikramiyesinin yanında bankalardan alacakları promosyon ödemeleriyle en azından ceplerine biraz daha fazla para koyabilecekler arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılının Ocak ayında emeklilere yüzde sekiz nokta otuz altı oranında enflasyon zammı yapılmıştı. Bu zam oranında ek ödemeler de artış göstermişti. Şimdiki beklentimiz emeklinin aldığı dini bayramlar önceki ikramiyelerde bir artış yaşanması. Ne yazık ki bunun için bir açıklama henüz gelmedi. Bankaların verdiği promosyon ödemelerinde de bir artış yine bekleniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle özel bankalar birbirleri arasındaki rekabet sonucunda emekli müşterisini arttırmak için promosyon ödemelerini arttırıyorlar arkadaşlar. S G K ile bankalar arasında yapılan protokol neticesinde bin beş yüz liraya kadar emekli maaşı olanlar beş yüz T L, bin beş yüz iki bin beş yüz T L arasında emekli maaşı alanlar altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz ve üstündeki emekli maaşı alanlar da bin T L promosyon almaya hak kazanmıştı. Tekrar hatırlatalım. Bunlar en düşük rakamlar arkadaşlar. Daha çok kamu bankalarının verdiği rakamlar ama özel bankalar bunların iki katına kadar promosyon ödemesi yapabiliyor arkadaşlar. Emekliye verilen promosyon ödemelerinde belirleyici etken tabii ki maaş oranı. Maaşınız ne kadar yüksekse o kadar çok promosyon alabiliyorsunuz. Aslında burada da bir haksızlık var. Aslında en düşük emekli maaşına daha fazla promosyon verilmeli ama özellikle özel bankalar maaş arttıkça, birikim arttıkça promosyon miktarını arttırıyor arkadaşlar. Az önce belirttiğimiz gibi bankaların emeklilere vermesi gereken alt limit belirlenmiş olup özel bankaların verdikleri ücretler kampanyalar dahilinde daha fazla olabiliyor. Alt limit tutarı beş yüz T L. Emeklilerin promosyon ödemeleri üç yıllık süre ile yapılmakta arkadaşlar. Bankalar ile imzaladıkları sözleşmelerde emekliler üç yıl süre ile maaş aldıkları bankayı değiştirmeyeceklerini taahhüt etmeleri durumunda bu promosyondan hak kazanıyorlar. Bu süre bittikten sonra emekliler ile banka arasında yine bir protokol imzalanarak ya da emekli maaşını başka bankaya taşıyarak promosyon ödemelerini yenileyebiliyor arkadaşlar. Emeklilerin promosyon ödemeleri T C kimlik numaralarının son haneleri dikkate alınarak ödeniyor. T C kimlik numarasının son hanesinde promosyon ödemelerinin yapılacağı aylar şu şekilde. sıfır iki olanlar Mart ayında, iki dört olanlar Nisan ayında, altı ve sekiz olanlar Mayıs ayında promosyon ödemesini alabiliyorlar. Hemen en yüksek promosyon ödeyen bankaları bir örneklendirelim. iki bin beş yüz lira ve üstünde maaş alanlara bin iki yüz T L promosyon ödeyen banka Garanti Bankası arkadaşlar. Yine Yapı Kredi Bankası iki bin beş yüz T L üzerinde maaş alanlara bin beş yüz T L ödeme yapıyor. Ve İ N G Bankası arkadaşlar üç yıl boyunca her ay elli T L, toplamda bin sekiz yüz T L promosyon ödüyor. Bu promosyon ödemesi maaşa göre değişiklik gösterebiliyor. Gerçekten güzel bir ödeme. Umuyoruz emekliler bu ödemelerden yararlanırlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi ve aldığınız promosyon miktarını bizimle paylaşabilirsiniz.